Sebastian Vettel'in Hockenheim kazasının ilginç arka planını biliyor muydunuz? Bu kazada Vettel'in hatası bariz olsa da arka planda ilginç detaylar söz konusu. Ferrari pit duvarı Raikkonen'i on beşinci turda pite alarak Bottas'ın önüne geçirmeyi hedefledi ve bunu başardılar ancak Vettel'in de önüne geçmiş oldu. Ferrari pit duvarı arkadan gelen Hamilton'ı unutmuş olsa gerek ki Vettel'in önünü açmaları tam on üç tur sürdü. on üç turda yaklaşık on saniye kaybetti Sebastian Vettel. Bu farkı kapatmak için ekstra zorlaması bir etken. Diğeri ise kırk sekizinci turda ön kanadından büyük bir parçanın kopması. Bu kopan ön kanat parçası önden kaymaya neden oluyordu ve yağmurun gelmesiyle ciddi sorun çıkarttı. Sonrasında da zaten kaza gerçekleşti. elli bin abone olma hayalim var. Bu hedefimde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlara görüşlerinizi de bekliyorum.